Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızlık zarı yırtılınca hissedilir mi? Evet, kesiklik hissi, az sızı, dokuların ayrılma, sünmesi gibi bir his oluşturur. üç dört günde geçer. Sızı dayanılmayacak bir acı değildir. Güncel işlerinizi rahat görürsünüz. O sızı sadece artık bir kadın olduğunuzu hatırlatır size. İnsanlar bazen acılarla nişanlanır. E, elinizin hafif yanığını unutamazsınız. Bu da kızlık zarının acısı da böyle bir şey. E, daha çok yani anılması gereken bir e, şeydir. Öyle büyük bir acı yok. Gerilme, e, çimdik, sivrisinek sokuğu, e, çimdik acısı gibi bir acı verir. Dediğim gibi üç dört günde e, bu şey yapar, geçer. Kızlık zarı kanamaya devam eder birkaç ilişki. O yapısına bağlı, genelde oval olanlar, yarım ay şeklinde olanlar. E, birkaç ilişki daha devam eder. E, kanamalar devam eder. Ama zamanla ovalleşir ve parçalandığını görürsünüz. E, acısı öyle bir katlanamayacak e, değildir. E, yola çıktığınızda yürürken mesela onu hissedebilirsiniz. Kızlığınızın bozulduğunu. Vajinada hafif bir sızı, e, yani hafif bir can yanması olur. Öyle büyük bir acı değildir. İş yerine gittiğinizde veya çalışmaya başladığınızda şöyle böyle bunu hissedebilirsiniz. E, yani çok dayanılmayacak bir durum değil. Sıradan her kadının bir gün yaşayabileceği bir e, deneyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.